Merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım konu Yenidoğan ve çocuk sağlığı dersinden sıvı elektrolit dengesi sorunları. Vücut sıvılarındaki elektrolitler. Vücut sıvılarında erimiş halde bulunan ve elektrik iletebilme özelliğine sahip olan madensel tuz çözeltilerine elektrolit denir. Elektrolitler suda eriyerek parçalandıktan sonra en az bir negatif yüklü anyon ve en az bir pozitif yüklü iyon yani katyon halinde ayrışırlar. Hücre zarından sıvı geçişini, hücre içi ve dışındaki elektrolit yoğunluğunu belirler. Suyun geçişi ozmolaritesi fazla olan yöne doğru olmaktadır. Elektrolitlerin başlıcaları şunlardır: Sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum, klor, bikarbonat, fosfat ve sülfattır. Peki elektrolitlerin görevleri nelerdir vücudumuzda? Vücut sıvılarına belirli düzeyde yoğunluk kazandırarak ozmotik basıncı ayarlar. Bir diğeri vücut sıvılarının hücre içine ve hücre dışına gerektiği kadar dağılımını sağlar. Hidrojen dengesini ve böylece asit-baz dengesini de sağlar. Sinir ve kasların faaliyetlerinin gerçekleşmesini de gerçekleştirir bu arada. Vücut sıvılarındaki anyonlar nelerdir? Hücre içi ve dışı sıvılarda bulunan başlıca anyonlar klor, bikarbonat, fosfat ve sülfattır. Ayrıca plazmadaki proteinler de anyon etkisi gösterir. Vücut sıvılarındaki katyonlar ise hücre içi ve hücre dışı sıvılarda bulunan başlıca katyonlarımız sodyum, potasyum, kalsiyum ve magnezyumdur. Sıvı elektrolit dengesizlikleri. Vücut sıvılarını oluşturan sıvı elektrolitlerin aşırı kaybı veya fazlalığı sonucu ortaya çıkan dengesizlik durumudur. Bunlar su sodyum dengesizlikleri, potasyum, kalsiyum, magnezyum ve klor dengesizlikleri olarak karşımıza çıkacaktır. Su sodyum dengesizliklerinden bahsedelim. Hücre dışı sıvının asıl elektrolitidir su ve sodyum. Vücut sıvılarında su ve sodyum birlikte bilinir, bulunur ve birbirlerini etkilediği için su ve sodyum dengesizliği genellikle birlikte bulunur ve birbirleriyle ilişkilidir. Sodyum, ekstraselüler sıvıların ozmotik basıncın düzenlenmesinde, asit-baz dengesinin sağlanmasında, sinir ve kas hücrelerinin çalışması için kimyasal reaksiyonlarda görev alır. Kanda sodyumun normal değerinden düşük olmasına hiponatremi denir. Tekrar ediyorum, kanda sodyumun normal değerinden düşük olmasına hiponatremi denir. Bu durum yetersiz sodyum alındığında ya da fazla sodyum atılımında, bunlar hangi durumlarda ortaya çıkacaktır? Aşırı kusma, ağır ishaller, yanıklar, ak- akut böbrek yetmezliği ve benzeri gibi durumlarda görülecektir.
Peki belirtileri nelerdir? İştahsızlık, bulantı, kusma, halsizlik, laterji, tiz ağlama, konvülsiyon, baş ağrısı, reflekslerde azalma, hipotermi, kas krampları, kas, kas güçsüzlüğü ve aynı zamanda ne olacaktır? Komaya girecek ve solunumda bozulma olacaktır. Hiponatreminin tedavisinde e, kullanılması gereken bazı durumlar var. Bunlar serum sodyum düzeyi takip edilmelidir. Altta yatan nedene göre tedavi yapılmalıdır. Hastanın sıvı takibi ve bilinç düzeyi takip edilmelidir. Sodyum içeren intravenöz solüsyonlar dikkatli bir şekilde verilmelidir. Kandaki sodyumun normal değerinden yüksek olmasına ise hipernatremi denir. Bu durum aşırı tuz alınmasında veya atılmasının yavaşlamasında, yani böbrek hastalıklarında görülür. Vücutta sodyum çok yüksek olduğu zaman susuzluk ortaya çıkacaktır. Peki belirtileri nelerdir hipernatreminin? Bulantı, kusma, susuzluk hissi, oligüri, bilinç bozukluğu, tremor, konvülsiyon ve koma görülecektir. Peki tedavisinde neler yapılması gerekiyor? Genellikle doktorun uygun gördüğü intravenöz sıvılar verilir. Aldığı, çıkardığı sıvı ve bilinç düzeyi takip edilmelidir. Aileye bebeği yeterli bir şekilde emzirmesi konusunda bilgi verilir. Sod- serum sodyum seviyesinin hızlı düşürülmesi beyinde ödeme neden olarak olacaktır. Çocuk hastada nöbet ve koma gelişimine neden olacağından dolayı dikkatli düşürülmesi gerekir. Ani düşür, düşürmelerde ölümlere kadar, kadar giden sorunlar yaşanabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.